Herkese merhabalar canlarım. Cümleten selamun aleyküm. Ben bugün ne yaptım? Nereye geldim? Şöyle. Bugün çobana geldim. Çoban oldum ben arkadaşlar bugün. Şu çantalarımı alayım. Vallahi bahar gelmiş. Papatyalar, her şeyler şöyle. Pek güzelleşmişler arkadaşlar. Anam bacım. Şöyle. Uy. Nefes nefese kaldım arkadaşlar. Vallahi aha şunları kaybettim ben. Önümden kaçtılar da gittiler. Aha şuradan yakın emmi. Anam yoruldum yoruldum bunları arakan. Şımarıkları. Bak. <laughs> Görünüyorlardır inşallah. Heh, şöyle. Oh. Aman. Yemyeşil her yer. Papatyalar açmış, çiçekler açmış. Aha da bu şımarıkları ben kaybettim bugün. Görünüyorlar mı? Şöyle. <laughs> Yayılın, yayılın yavrum. Bak. Şöyle. Şurada Sait de var. Biz böyle eki ekipçek çobana geldik. Ben çoban oldum ben bugün arkadaşlar. Of. Bu tarafa gel yavrum. <laughs> Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Şimdi size o güzel yerleri size göstereceğim. Ha bak aha bu şımarıkları kaybettim, bu şımarıkları. Terbiyesiz bunlar. Hadi yayılın gidin orada. Doyurun karnınızı. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Vallahi kar yağmış gibi. Papatyalar açmış, sarı çiçekler, laleler zaten vardı. Şöyle bir güneşe güzel bir yere oturun arkadaşlar. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Aman iyi. Ay, ay, ay. Güneş olduğu için. Arkadaşlar vallahi ben şunu bir güzel ayarlayayım bir. Şöyle ayarladım mı? İnşallah görülüyordur arkadaşlar. Oh. Bayağı bir yoruldum ama bir çıkar, çıkardım bir kaçtılar şu tarafa. Araya araya bulamadım ben bunları. Of. Vallahi arkadaşlar. Hem el işimi getirdim geldim şöyle.
Oy, hemen eşim getireyim. Oturayım biraz bir iki saat bunları yayıp burada kalacaklar bunlar yine de. Ay. Şöyle patik yapıyorum ben de. Arkadaşlar. Şöyle. Çok güzeldi daha bunun şöyle olacak yerleri de var. Ben böyle boş durmamak için yapıyorum canlarım. Hey arkadaşlar, hayat insana her şeyi yaptırıyor böyle işte. Kendi kendime bazen diyorum ki ne köylü olabildik ne şehirli. Öyle. Hayat yapacak bir şey yok. Hayırlısı olsun. Allah'ım sağlık sıhhat. Afiyet versin ki ne yapalım. Bacağım bacağım arkadaşlar koşturamıyorum ben bunların arkasından. Şımarık bunlar. Bugün de bana düştü bunlar. Şöyle yeşil içinden bir video çekeyim. Gerçekten şöyle şöyle bir görseniz her tarafı kar yağmış gibi papatya birden. Çok güzel açmışlar. Don, don varmış bir güzel böylece. Her yer cila gibi don vallahi. Komşular da köpekleri havlayıp durur. Boş durulmuyor arkadaşlar. Ne, ne etsen ne eylesen. İlla ki kadın değil mi? Elimizde bir şeyimiz olacak bulunacak yani böyle. Bir çift bitirdim ben bunlardan. Yelek yapıyordum. Yeleğimi yeleği bitirdim. Bir de aldım ona canım istemedi artık. Yarın bir gün işe de başlayacağım. Ya, ondan yelek başlasam bitmez. Böyle ufak tefek patik yapayım da dedim. Bundan bitirmesi kolay öyle, çabuk bitiyor yine de. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne işler görüyorsunuz arkadaşlar? Ne oldu kız? Korktunuz mu? Gel. Gel kızım. Şöyle koştura koştura geliyorlar. <laughs> Küçük küçük doğurmuşlar, yavrular da var. Altın kızlar bunlar. Değil mi kız? Şöyle. <laughs> Küçük küçük oynuyorlar. Öyle işte arkadaşlar be. Meyrem adı evine gitti şimdi yanımda. İşleri varmış evinde. Benim de var evimde işim ama. Bir iki saat bunları. Biraz doysun bunlar. Ondan sonra ben de gideceğim eve arkadaşlar. Çok güzel açık hava. Mis gibi hava var arkadaşlar ama soğuğu da var yine de. Soğuğu da var. Sağ olun arkadaşlar. Yaz geliyor, kış geliyor, bahar geliyor. Allah'ım Rabbim. Gerçekten insana ne geceler yetiyor, ne gündüzler. Ben, ben öyleyim yani. Bilmiyorum. Ne geceler yetiyor insana ne gündüzler arkadaşlar. Hep koştur, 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 koştur. Sabah kalk kahvaltını hazırla. Ondan sonra iç onu kaldır. Hadi hayvanına haşatın varsa ona bakarsın. Ondan sonra hadi orası burası derken akşam oluyor. Akşam oluyor, yat kalk yine aynı. Vallahi bak. Bilmiyorum, ben öyleyim. Herkes de öyle mi bilmiyorum. Nisan'ın birinde ben zaten işe başlayacağım. O zamana kadar işte arkadaşlar böyle vakit geçiriyorum. Allah, şuranın güzelliğini görseniz gerçekten bayılırsınız. Şimdi göstereceğim size. Şöyle kalkınca biraz oraya oturayım. Bir bu tarafa gittim, bir bu tarafa. Aramaktan iflam kesildi vallahi bunlara. Aman aman. Hiçbir işin kolayı yok vallahi. Satılırlar yarın bir gün de işte satılana kadar da insanın ömrünü alır bunlar. Ben hiç sevmem vallahi. Severim de böyle gütmesini sevmem bayırı bacağı. Arkalarından koşturmak lazım bunlar arkadaşlar. Bak yine gidiyorlar de o tarafa. Arkalarından koşturmak lazım. Ötükünce büyük hayvan olsa da, da damda bakarsın. Ön yemini samanla veriyorsun. İşine gücüne gidiyorsun. Ama bunlar öyle illaki bir bunlar yayılması lazım.
Gökten ben anamın babamın evinde hayvan görmedim arkadaşlar. Evlendiğim yerde vardı, orada gördüm. İnek olsun, kuzu olsun, koyun olsun. Her şeyi orada gördüm. Korka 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 korka. Bir gün <laughs> size anlatayım. Rahmetli kayınpederimle şeye girdik. Koyun sağmaya. E, tabii ben hiç görmedim, bilmiyorum. Ondan sonra e, bir de bir akşam karanlığı. Tütün tarladan geliyoruz tütünde. Ondan sonra ben kuzu demiyorum tutuyorsun, koyun demiyorum tutuyorsun, sağmaya <laughs> çalışıyorsun. Erkek demiyorum, erkek demiyorsun, dişi demiyorsun arkadaşlar. Ondan sonra rahmetli dedi ki o beni bakıyormuş, o beni görüp durmuş yani hani nasıl yaptığımı, nasıl şey ettiğimi. Gelin erkek o, koçu koç böyle. <laughs> Koçu koç dedi. Rahmetli nur içinde yatsın arkadaşlar. Gerçekten çok iyi kaynatam vardı. Ondan sonra öyle öyle öğrendim hayvan bakmasını. Bir gün inek sağmasını öğretirdi. Bir gün koyunlar sağmasını. Erkeklerimiz sağ olsun giderler gelmezlerdi. Dışarı çıkarlar kahveye giderler gelmezlerdi. Rahatımız iyiydi burada ya, bunlar yine gittiler. Ben çevirip gelin arkadaşlar. İsterse gelin beraber gidelim. Çevirin böyle. Ya rahmetli öyle dedi. Gelin o onlar erkek erkek dedi böyle. <laughs> Şöyle bakın. Ne yapacaksın? O bilmedim bilinmiyor arkadaşlar. Ben hiç hayvan görmedim ki. Biz tütün yapardık tarlada. <sighs> İşte öyle arkadaşlar. İnsana alışıyor yani. Görmediğin bir şey, yapmadığın bir şey de olsa vallahi alışıyor insan arkadaşlar. Şöyle şuranın hem güzelliğine bakın. Ya ne bileceğim ben. Hepsi koyuna benziyor, hepsi kuzuya benziyor. Elim önüme geleni tutuyor. Savin diye uğraşıyor. Bak yine şımardınız. Dönseniz öbür tarafa kız. Abo. Yavrum bacaklanmacı vallahi koşturamayacağım sizin arkanızda. Yürüyün, el işim burada kaldı. Yürüyün kız. <laughs> Ay. Hava güzel olsa insan şey üşümecek güzel de. Dönün kızım geri. Hadi bakalım. Hadi altın parçaları. Yavaş yavaş ayırmak var. Öyle koştura koştura gitmek yok. Tamam mı? Karnınızı doyurun. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle. Bak laleler de var şu tarafa. Güneş. Şöyle şu tarafı da. Bak burası da Kuşadası.
Bizim hayvan yaptığımız yer şu, şu arada kalıyor şöyle. Yakın hemen o hayvan yaptığımız yerin üst tarafı burası. Yavaş yavaş yayılın yavrularım. Öyle işte arkadaşlar. Köyde başkalarının hayvanlarını eskiden evlenmeden önce gördün mü kaçardım fıldır fıldır. Korkardım yani hayvanlardan. Ama şimdi <sighs> iş başa düşünce <laughs> yapılıyor canlarım. Yapılıyor vallahi. Ben yine aynı yerime gideyim. Ora güneş görüyor. Yakından tutunca da insan pek kilolu gösteriyor bu. Öyle işte arkadaşlar öyle. Şurası vallahi kartopu gibi, şuraya bak. Bak öyle bak. Öyle öyle burası. Bu taraf yeşillik. Öbür tarafta ta evlen yapımı buraya dayandı arkadaşlar. Zeytinleri söküyorlar, ev yapıyorlar. Gelecek sene yapamaz, burası da kalmaz. Ben yine yerime oturayım şuraya. Ay. Orası güneş arkadaşlar. Aman aman. Oh. Oh. Dondum vallahi. Çok soğuk vardı. Yine erişim çıkarayım. Vallahi geçen pazar ben de arkadaşlar şeye gittim. Aksaray'a gittim. Teyzem vardı. Teyzemin kızı var. Koca teyzem de geldiğini onu da gördük, konuştuk. İki gün üç gün orada durdum geldim işte. İyi oluyor insana bir değişiklik. Hem de insan akrabasını özlüyor arkadaşlar. Öyle öyle işte arkadaşlar. Hayat. Hayat sürprizlerle dolu. Nerede nereye arkadaşlar insanoğlu? Nerede nereye?
Hayat yıpratıyor insanı arkadaşlar. Yıpratıyor. Görmediğini gösteriyor. Duymadığını duyuruyor hayat. Sait gel oğlum. Gel paşam. Sait de geldi. Gel bak. Gel şuraya gel. Az da gel. Az da gel kız buraya. Ay şöyle. Sait, Said'imiz de burada. Sait burada. <laughs> İnsana can yoldaşı bu arkadaşlar burada. Değil mi? Sait. Gel oğlum buraya. Gel paşam. Nereye gittiler yine? Heh. Dur durlar orada. Burası da güneş arkadaşlar. O taraf soğuk esiyor. Sait. <laughs> Oh oğluşum. Arkamda. Sait de şöyle. Nöbetçi bu. Beni bekliyor bu. Değil mi lan? Bugün de böyle bir vlog olsun arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Azıcık da hava ısınıyor. Isınınca daha da güzel. Ya iki üç günden beri ne soğuk vardı. Fırtına fırtına böyle. Balkonlarda bir şey durdurmadı vallahi. <sighs> İnsan dalıp gidiyor be. Hayat. Gelin kızlar bu tarafa. Gelin yavrular. Ne arıyorsunuz ben bilmiyorum ki. Gezine gezine ne arıyorsunuz her zaman? İşte ot ne güzel. İnsanın ben bile yayılasım geldi vallahi şurada. Yeşillikte.
Ne arıyorsunuz anlamadım yavrular. Yayılın, ben sizin arkanızda gezinip duramacı. Ya bacağım acıdı vallahi sizi aramaktan. Yemin olsun bir saat aradım arkadaşlar vallahi bunları. Hadi oradan çıkarttım böyle. Ayağımda hayvan baktım, çizmeler vardı. Onları çıkarana kadar ayakkabılarımı değiştirin diyene kadar. Aha de ne öyle nereye gitmişler. <laughs> Bakın ben hadi yayılın bak azdan kapatırım sizi devri. Aç kalırsınız akşama kadar devri. Tamam mı? Güzel güzel karnınızı doyurun. Hadi oğlum. Hadi yavrum. Hayvan zor oluyor arkadaşlar. Güzel iyi güzel de. Vallahi zor oluyor. Gel. Gel. Gel kızım küçük kızım. Boklu boklu olmuş üstleri de. En temizini sanki size onu, onu yakalayacağım birazdan. Tamam mı? He? Hadi yayılın. Küçük tripodumu böyle çantama koyuyorum. Buralarda iyi oluyor arkadaşlar. Büyük tripod da evde. <laughs> Vallahi video çekmekte insana bağımlılık yapıyor. Bir gün çekme hemen ertesi gün çekesi geliyor insanın. Arkadaşlar. Abonelik ücretsiz. Kanalıma abone olursanız beğenilerinizi at atın arkadaşlar. Vallahi aç benim kanalım da ilerlesin. İnşallah yavaş yavaş olacak. Kesme ümidini Kadir Mevla'dan diyorlar ya asla. Kesmiyoruz bakalım. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun güzel Allah'ım. Yaradan Mevlam. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun diyeyim gari. Pıtık pıtık da gidiyorlar. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın. Yüce Allah'ıma emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza, sıhhatinize. Birbirlerinize iyi davranın arkadaşlar. Hayat kısa. İğnem boşaldı de kapatayım canlarım.
Bir bakarsın bir varız bir yokuz arkadaşlar. Hepimiz bu dünyada misafiriz. Hiç birbirimizi kırmaya hiç gerek yok. Hiç. Emme ve lakin illakin de oluyor. <laughs> İllakin de oluyor. Yine gittiler o tarafa. Ne var bilmem. Bu taraftan öte gidecekler bunlar. Kaçmak canlar istiyor bunlar. Ay. Aman aman. Şöyle şu yeşillikleri bir daha göstereyim arkadaşlar şöyle. Papatyalar şöyle. Bu taraf da aynı. Böyle. Gerçekten çok güzel. Havayı mı göstereyim? Nereye görüyor, görüyorlar bilmiyorum da. Heh, şöyle. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Yüce Allah'a emanet olun.